Susayan tilkiler. Bundan uzun zaman önce uzak ormanların birinde beraber yaşayan, hep beraber avlanan tilkiler varmış. Yine bir gün, gün boyu av peşinde koşmuş bu tilkiler ve çok susadıkları için de ırmağın kenarına toplanmışlar. Irmağın suyunun berraklığı ve yüzlerine vuran serinliği onların susuzluğunu daha da arttırmış. Ama ırmak çok coşkun akıyormuş. Yüksek tepelerdeki karların erimesinden dolayı ırmaktaki su çok çoğalmış son günlerde. Tilkilerden hiçbiri cesaret edip de su içmeye ırmağa yaklaşamamış. Susuzluktan neredeyse kımıldayacak halleri kalmamış. Herkes birbirine cesaret vermeye çalışıyor. Fakat kimse cesaret edip de suya yaklaşamıyormuş. Bir süre sonra içlerinden birinin kabadayılığı tutmuş ve tilkilerin önüne geçip onlara şöyle bir bakmış. Siz cesur tilki soyunun evlatları değil misiniz? Ne bu korkaklık? Beklerdim ki aranızdan bir yiğit çıkıp şu sudan içsin, bize de yol göstersin. Ama nerede? Hepiniz korkak tavuk sürüsünden başka bir şey değilsiniz demiş ve kendisinin onlar gibi korkak olmadığını göstermek için suya atlamış. Nehrin akıntısı onu aldığı gibi ırmağın ortasına doğru sürüklemiş. Diğerleri de kıyıdan seslenmişler. Bizi bırakıp da nereye gidiyorsun? Gel buraya da nereden tehlikesiz bir şekilde su içebiliriz? Bari bize onu göster demişler. Kabadayılık taslayan tilki bakmış kendisi için kurtuluş yok. Yiğitlik gene de bende kalsın diye el sallayarak, hele biraz durun, şehirde bir işim var, birini göreceğim. Dönüşte uğrar, nereden nasıl su içeceğinizi gösteririm size demiş. Bunu dedikten sonra da nehrin coşkun suları tilkiyi almış götürmüş. Yapamayacağın işe başlamayacaksın. Kabadayılık kimseye bir şey kazandırmaz. Bu masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri Kabadayılık yapmayanlara, biri de masalı anlatana. Tavşan ile Kaplumbağa masalı. Bir varmış bir yokmuş. Bundan uzun zaman önce ormanın birinde yaşayan, kendini beğenmiş bir tavşan varmış. Bu tavşan ormanda hoplaya zıplaya gezinir ve herkesten hızlı olmasıyla övünürmüş. O kadar çok övünürmüş ki artık diğer hayvanlar bu tavşanın kendisini övmesinden sıkılmışlar. Tavşan çoğu zaman bu ormanın en hızlısı benim, var mı benimle yarışmak isteyen dermiş. Diğer hayvanlar da onunla yarışmak istemez. Ama bir yandan da onu birisinin yenmesini isterlermiş. Çünkü tavşanın yenildiğinde eskisi gibi kendini beğenmişlik yapmayacağını düşünüyorlarmış. Tavşanın her yerde ben çok hızlıyım, beni hiç kimse geçemez, beni geçecek kişi daha anasının karnından çıkmadı demesi diğer hayvanları çok rahatsız edermiş. Ayı ve kurt konuşurlarken ayı, birisi çıkıverse de şu tavşana dersini verse, belki böylece akıllanır da artık ben çok hızlıyım, benden hızlısı yok demeyi bırakır demiş. Kurt da bu ormanın en hızlı hayvanları bile tavşanı geçemedi. Geçebilecek bir hayvan bulabilir miyiz bilmiyorum demiş. Bu konuşmayı duyan kaplumbağa hemen oradan lafa karışmış ve demiş ki ben tavşanla yarışırım. Ayıcık bunu duyunca çok şaşırmış. Sen mi yarışacaksın demiş. Kurt da bu ormanın en hızlı hayvanı tavşan. Sen bu halinle tavşanı geçmeyi mi planlıyorsun diye şaşkınlığını belirtmiş. Kaplumbağa da siz onu bana bırakın. Ben tavşanı yarışmada yeneceğim demiş. Ve kaplumbağa daha sonra tavşanın yanına giderek tavşana iyi günler tavşan kardeş, ben de seni arıyordum. Var mısın birlikte yarışalım demiş. Tavşan kaplumbağanın bu teklifini duyunca hem çok şaşırmış hem de sevinmiş. Çünkü uzun süredir hayvanlarla yarış yapmıyormuş. Kaplumbağa da duydum ki ormanın en hızlı hayvanı senmişsin.
Yani kendini ormanın en hızlı hayvanı sanıyormuşsun. Seninle yarış yapmak istiyorum. Böylece ormanın en hızlısı kimmiş ortaya çıksın demiş. Bunu söyleyince de bizim kendini beğenmiş tavşan basmış kahkahayı ve devamında şöyle demiş. Kaplumbağa kardeş, senin beni geçebilmen imkansız. Tamam, istediğin yerde, istediğin gün bir yarış düzenleyelim de kimin daha hızlı olduğunu sen de gör demiş. Kaplumbağa da tavşanın teklifine tamam o zaman hemen yarın sabah birlikte yarışıyoruz. Ormanın içindeki patika yolda yarışacağız. Hazır ol demiş. Tavşan da kaplumbağanın teklifini kabul etmiş ve yarın sabah buluşmak üzere ayrılmışlar. Ertesi gün olmuş ve yarış zamanı geldiğinde tavşan ile kaplumbağa patika yolda bir araya gelmişler. Tavşan yarışmak için gelmiş ama sanki yarışmayı kazanmış bir edayla da hadi bir an evvel şu yarışma başlasın da birinciliğimi ilan edip kahvaltımı yapmaya evime gideyim demiş. Kaplumbağa da gayet alçak gönüllü bir şekilde bu sözünün karşılığında hiçbir şey söylememiş ve birazdan yarış başlamış. Yarışın başlamasıyla birlikte tavşan çok hızlı bir şekilde ok gibi fırlamış. Ve bizim kaplumbağa çok yavaş hareketlerle tavşanın gerisinde kalmış, yavaş yavaş yoluna devam etmiş. Tavşan biraz koşunca az ilerideki bir ağacın gölgesine oturup dinlenmeyi düşünmüş. İçinden de nasıl olsa bu kaplumbağa bu yarışı bitiremez. Ben her türlü yenerim. İyisi mi şurada biraz dinleneyim diye düşünmüş. Tabii bizim kendini beğenmiş tavşan ağacın gölgesinde dinleneyim diye oturunca uyuyakalmış. Uyuyakaldığı için de kaplumbağa emin ve yavaş adımlarla da onu geçip yarışmayı kazanmış. Tam kaplumbağanın bitiş çizgisine vardığını gören tavşan ağacın gölgesinde gözlerini açmış ama iş işten geçmiş. Sonuçta hızlı koşan, kendini beğenmiş tavşan bizim yavaş mı yavaş kaplumbağaya yenilmiş.
Kaplumbağanın yarışı kazanmasına bütün ormandaki hayvanlar sevinmişler. Hepsinin ortak düşüncesi artık kendini beğenmiş tavşanın böbürlenmelerini duymayacak olmalarına sevinmişler. Hepsinin ortak düşüncesi kendini beğenmiş tavşan iyi bir ders aldı olmuş. O günden sonra ne mi olmuş? Bizim kendini beğenmiş tavşan yaptığının yanlış olduğunu anlamış ve artık ormanda yaşayan diğer hayvanların hiç sevmediği kendini beğenmiş hareketleri yapmayı bırakmış. Diğer hayvanlarla dost bir şekilde, özellikle de kaplumbağayla iyi bir arkadaş olarak mutlu bir hayat sürmüş. Bu masalımız da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri alçak gönüllü olanlara, biri de masalı anlatana. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.